Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Tekrar yeni bir videoyla karşınızdayız. Ee, bilindiği gibi son videomuzda Pars isimli köpeğimiz biraz bizi üzdü. Haliyle de video falan çekmedik. Gerçekten bizi o kadar çok üzdü ki hiçbir şey yapasımız dahi gelmedi. Şimdi orada yorum yazan arkadaşlarımız oldu. Geçmiş olsun dileklerinde bulunanlar oldu. Hepsine buradan ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Tabii neticede canlı bir hayvan. Can taşıyor. Her şeyden ziyade insanı çok üzebiliyor. Tabii oraya e, işte bakamıyorsanız niye yapıyorsunuz bu işi bilmem ne diyenler de olmuş. Onlara da saygı duyuyorum. Ama inanın buradaki bakım tarzını, buradaki atmosferi görse o şekilde konuşmaz diye düşünüyorum. Pars gerçekten benim için önem taşıyan bir köpek arkadaşlar. Hem karakterik özelliğiyle hem böyle duruşuyla, şekliyle, rengiyle çok hoş bir köpek yani. Kolay kolay üretilebilecek bir köpek değil. O yüzden de bizi çok üzdü. Yine söylüyorum buradan e, sevgili dostlarım, köpeklerinize verilecek gıdalara çok dikkat edin. Sonra bizim gibi üzüntü yaşamak zorunda kalmayın. Umarım bundan sonraki videolarımızda böyle işte hastalık, hastalıkla ne bileyim işte böyle ölüm tarzı şeyler vesaire bu tip şeylerle karşılaşmayız. Daha böyle güzel, daha böyle sevecen bir hayat e, yansıtırız. O şekilde videolar çekeriz. Önümüzdeki videolarda tekrar diğer köpeklerimizden de sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Buradaki yaşam tarzımızı, buradaki atmosferi sizlere beyan edeceğim. Elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar. Soruları olanlar yine varsa e, tabii ki videomuzun altına sorularını beyan edebilir. Biz de karşılığında cevap vereceğiz inşallah. Zaman zaman cevap veremediğimiz oluyor ama elimden geldiği kadar cevap vereceğim.
Çiftliğin görüntülerini size ufaktan da olsa gösteriyorum arkadaşlar. Tabii malum yavaş yavaş burada kış geliyor. Şöyle bir ay sonra Sivas'ı biliyorsunuz. Bir ay sonra, bir buçuk ay sonra bayağı havalar soğumaya başlar. Şu anda bile zaten soğudu havalar. Ama bu soğuk hava tabii ki köpekler için gerçekten çok iyi, çok güzel oluyor hayvanlara. Ee, güzel postlarını falan düzeltiyorlar. Fazla sıcağı sevmiyor bizim köpekler. Kangal köpekleri, çoban köpekleri, bu, ta- bu tarz köpekler sıcağa fazla gelemediği için genelde soğuk şartlar onlar için daha güzel oluyor. Yaz ayı bitti, kış ayına dönüyoruz. Şimdi kedinin de bu kadar köpeğin içinde yaşaması da ayrı bir şey burada. İkisi de birbirine zırt. Aslında zıt değil de hayvanları biz zıtlaştırıyoruz. Mesela yavruyken kediyle beraber büyüdüğü zaman kediye bir şey demiyor. Bazen sosyal medyada falan işte televizyonlarda da çıkıyor. Kediyle köpek gerçekten çok güzel bir arkadaşlığı var. Bu tip videolara da karşılaşıyoruz. Bu da alıştı. Küçüklükten alıştığı için buralarda geziyor. Tabii fazla yere inmiyor. Korku başa bela hep yukarılarda geziyor. Köpeklerin de bazıları sevmiyor tabii ki. Ama işte bir yaşam tarzı var. O yaşam tarzına ayak uyduruyor. Ona göre gideceği buradaki alan var, gitmeyeceği alanlar var. Hayvan kendi kendine o şekilde senkronize etmiş durumda. Arkadaşlar, e, çiftliğimizdeki tüm damızlıklarımız özenle seçilmiş damızlıklardır. Hepsi hemen hemen kendi üretimimizdir. Çok üst düzeyde A kalite olmadığı sürece dışarıdan köpek alımı yapmıyoruz. Ee, çok böyle beni heyecanlandırması lazım yani alacağımız köpeğin. Ya da böyle çok üst düzeydedir, sürüye gidiyordur. Artık yaşlanmıştır, damızlığa çekmek amaçlı aldığımız oluyor. Ama genelde çiftliğimizdeki tüm damızlıklar kendi üretimimizdir. Yaşlandıkça onu gençleştirmeye çalışıyoruz. Ee, kendi gibi veya kendinden daha üstün üretmeye çalışıyoruz. Tabii bizden talepte bulunanlara da yetişmeye çalışıyoruz. Onlara da yavru veriyoruz.
Bazen işte telefonları açamıyoruz. Bazen işte sosyal medyada bazı yorumlara, bazı işte şeylere yetersiz kalabiliyoruz. Çünkü ben tek başıma yaptığım için bu işi e, bu tarz şeylere pek yetişemiyorum arkadaşlar. Evet, evet, evet. O yüzden de beni de biraz bu konuda anlamanızı istiyorum. Yine tekrar videolarımıza devam ederiz inşallah. Dediğim gibi böyle hastalıklı vesaire hastalanmış veya bizleri veya işte takipçilerimizi üzecek şekilde inşallah bir daha karşılaşmayız. <laughs> Daha güzel videolar çekeriz. Daha böyle sağlıklı, güzel bir şekilde videolarla karşınıza çıkarız. Tekrar hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Pars şu anda çok iyi. Bomba gibi oldu maşallah. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.